Eski Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan, idam edilişlerinin 61. yılında Topkapı'daki Anıt Mezar'da düzenlenen törenle anıldı. Bu kapsamda Topkapı Anıt Mezar'a gelen Kemal Kılıçdaroğlu ilk olarak idam edilişlerinin 61. yılında merhum Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın anıt mezarlarını ziyaret ederek çelenk bıraktı. Ziyaret sırasında Menderes, Zorlu ve Polatkan için dua edildi. Kılıçdaroğlu daha sonra 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın anıt mezarına gelerek çelenk bıraktı. Dua edilmesinin ardından Kılıçdaroğlu, Özal'ın anıt mezarının çevre düzenlemesi ve müze binası inşaatı hakkında bilgi aldı. Anıt mezarları ziyarette Kılıçdaroğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ve diğer partililer de eşlik etti. Öte yandan CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu en son 10 yıl önce eski Başbakan Adnan Menderes'in kabrini ziyaret etmişti.